Few moments.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biz önce evet
Biz kulağımızı deldirmeye geldik. Kulağımı da, kulağımızı deldireceğiz.
evet
Hadi gidelim Reyyan. Evet arkadaşlar, burada e, Aseman ikinci defa kulağını deldiriyor. Size söylemek istedim. Evet arkadaşlar, Reyyan küfesi yaptı ama ağladı.
O, o an çekemedik çünkü ağladı.
Evet. Bakın.
Ağlıyor da hala. Görüşmek üzere arkadaşlar. Reyyan ağlıyor. Bu videomuzun da sonuna geldik.
Evet ar-
Arkadaşlar biz eve geldik. Artık ben anlamıyorum.
Evet arkadaşlar, Reyyan ağlamıyor. Reyyan göster bakalım kulaklarını. Bakın arkadaşlar.
Hayır abla dokunduğunda.
Ha, bakın. Artık ağlamıyor değil mi Reyyan?
Çok heyecanlıyım.
Nasıldı? Beğendin mi?
Yani
Otur bakalım, otur. İşte böyle.
tamam.
<laughs> Size göstermek istedik. Artık Reyyan çok mutlu.
Ama dokunduğumda ağrıyor.
Reyyan dur. Evet, ağrıyor.
Çünkü biz o iş yapalım.
Yo hadi nasıl yaptılar ee, kulağını?
Tak tak.
Tak diye yaptılar.
Evet, ben benimkini çok acıttılar. Bu videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.